Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram takipçi beğeni ve yorum hilesini göstereceğim. Videoya geçmeden önce bugün iki tane site göstereceğim. İlk göstereceğim site bazen tam atıyor bazen atmıyor. İkincisi tam atıyor arkadaşlar. İkinci sitede arada bir bazen bir hata veriyor ama tam atıyor arkadaşlar. Hatta yani bir kere falan hata veriyor. Onun da çözümünü göstereceğim. Videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Kanala abone olup bildirimleri açıp like atarsanız yorumlara Instagram adınızı yazın. Herkese göndereceğim. 500 orijinal Türk takipçi. Tek yapmanız gereken şey like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp yorumlara Instagram adınızı yazmanız yeterlidir. 500 orijinal Türk takipçi kazanmak için. İlk sitemizin adı platintakipçi.com arkadaşlar. Bir fake hesap açıp siteye giriş yapacaksınız. Siteye giriş yaptıktan sonra 100 beğeni, 100 takipçi, 10 yorum, 3000 story, 3000 video görüntülenme, 3000 de kaydetme görüntülenme size veriyor arkadaşlar. Hepsi 30 dakikada bir güncelleniyor. Sadece yorum kredisi 5 saatte bir. Geri kalan hepsi yarım saatte bir yenileniyor arkadaşlar. Şimdi beğeni gönderden başlayalım. Şimdi Instagram'ınıza gireceksiniz. Bakın benim açtığım fake hesapta bu hatta. Şöyle kendi hesabımıza geçelim. Fotoğraf atmak istediğiniz fotoğraf, beğeni atmak istediğiniz fotoğrafın URL'sini kopyalayıp buraya yapıştırıp gönderiyi bul diyeceksiniz. İnternetinizin hızına göre yavaş da bulabilir, geç de bulabilir. Daha doğrusu hani beğeniler daha da hızlı gelebilir, daha da geç gelebilir. İnternetinizin hızıyla alakalı bir şey. 100 kredi verdiği için 100 kredi yazdık. Bakın videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Çünkü bazen hata verebiliyor arkadaşlar. Hata verilen yerlerde size göstereceğim. Bakın daha sabah olduğu için şu an sadece 5 kullanıcı olduğu için şu an 5 like gelmiş. Bunu öğlene doğru yaparsanız daha da fazla gelir. Hatta bak şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. Tam 5 tane geldi gördüğünüz gibi. Şimdi size takipçiyi de göstereyim. Benim takipçiye pek ihtiyacım yok ama yine de şöyle şuradan takipçi gönder diyelim bir. Kullanıcı adı istiyor. Kullanıcı adını hemen şuradan kendi kullanıcı adınızı tabi yazın. Karatepe 7 benim kendi kullanıcı adım. Buradan kullanıcıyı bul dedim. Hala daha 500 orijinal Türk takipçi için kazanmak için tek yapmanız gereken şey like atıp kanala abone olup bildirimleri açmanız. Kanala abone olup bildirimleri açın. Like atın. Yorumlara Instagram adınızı yazın. Ben de size orijinal 100 takipçinizi göndereyim. Videoyu paylaşıp kanalı paylaşıp destek olmayı lütfen unutmayın. Videoları atlatmadan sonuna kadar izleyin. Gördüğünüz gibi kendi kullanıcı adınızı yazdınız. Bakın kullanıcıyı buldu. Hatta şöyle fotoğrafı da göstereyim bakın. Profil fotoğrafımla bu aynı. 100 tane takipçi kredisi verdiği için 100 dedik. Kaç tane kullanıcı varsa o kadar gönderecek.
Bakın 4 tane gönderdi. Şu an sabah olduğu için kullanıcılar fazla olmayabilir. Öğlene doğru, akşama doğru daha da fazla olabilir. Hele ki her bir saatte bir çok fazla artıyor. Bunun için her bir saatte bir girmeyi unutmayın. İkinci göstereceğim site daha da iyi tam atıyor arkadaşlar. Bunun için videoyu atlatmadan sonuna kadar izleyin. Bakın 4 kullanıcı vardı. Bakın kullanıcı kalmadı diyor. 4 takipçi gelmiş, bakalım. Evet, gördüğünüz gibi 4 takipçi geldi. Şuradan yoruma gerek yok. Yani yorum göndermek isterseniz de yine geleceksiniz. Buradan fotoğrafınızın URL'sini yapıştıracaksınız. O kadar. Benim videom olmadığı için videoyu da göstermeyeceğim. Story görüntülenmeye bakalım. Yani hikayeye. Videoyu paylaşıp bana destek olmayı unutmayın. Videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bakın fotoğraf kaydetme. Geleceksiniz. Şuradan yapıştır diyeceksiniz. Gönderiyor bul diyeceksiniz. Şu an ben bu fotoğraf komple hilesiz, bir bakalım. Bakın şu an 124 beğenmesi falan var. Şuradan istatistikleri gördüğünüz gibi 28 tane de kaydetmesi varmış zaten, iyi. Şöyle gelin mesela buradan kaç yazarsanız bakın 28 de unutmayın. Şöyle 100 yazalım. 3000 de yazabilirsiniz. 4 yani sınır 3000. 3000 de yazabilirsiniz. 3000 hepsine gönderiyor arkadaşlar ama ben şöyle 100 yazdım. Bakın gönderilen toplam kaydetme sayısı 100 dedi. Şöyle yenileyelim. Bakın 128 oldu. Hepsi kanıtlı. Şimdi ikinci sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci sitemizin adı Takip Star. Yine fake hesabınızla giriş yapacaksınız. Siz giriş yapmasını bekleyin. Bakın giriş yaptığı zaman gördüğünüz gibi yine 100 beğeni, 100 takipçi. Bu sefer 1000 yorum, 1000 story, 1000 görüntülenme ve 1000 kaydetme görüntülenme var. Burası full atıyor, tam atıyor arkadaşlar. Bakın beğeni gönderden başlayalım. Ben dün bir fake hesabıma denedim. Gerçekten de full gönderiyor. Yani 100 ise en düşük 90'lı 95'ini gönderiyor. Kendi hesabıma denemedim. Bugün kendi hesabıma deneyeceğim. Şöyle bakın beğeni sayısı, yine beğeniye geldiniz. Fotoğrafınızın URL'sini yapıştırdınız ve gönderimi bul dediniz. Gönderiyi bulduktan sonra kaç takipçi istiyorsanız, kaç beğeni istiyorsanız onu yazıyorsunuz ve bakın şu an beğeniler geliyor. Hala daha 500 orijinal Türk takipçi için tek yapmanız gereken abone olun, bildirimleri açın, videoyu sonuna kadar izleyin, like atın ve yorumlara Instagram adınızı yazmayı unutmayın. Bu ikinci site arkadaşlar bazen sizin karşınıza 303 not found diye bir hata verebilir.